Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Tavuklarımıza yem verdik. Size videolarını çekeyim dedim. Gün gün büyüyorlar arkadaşlar. Lütfen maşallah demeyi unutmayın. İsterseniz birini tutabilirim. Annesi bana bir şey yapmıyor. Ama cülükler hep kaçıyor. Bakın arkadaşlar. Güzel bir cülük. Hadi in bakalım sen de mi? Hepsi kendi yumurtasından arkadaşlar. Burada da var biraz tavuğum. 5 cülüklü bu tavuk. İstanbul tavuğu. İyiyim. Az önce merhaba dedim de Kadir abimizdi. Bak tekrar onların yanına varalım diyecektim ki peşimden gelmişler. Gördüğünüz gibi peşimden geliyor arkadaşlar. Motorun sesi de çıktı ama inşallah bir kusuru olmaz. Videomuzu bitirelim. Kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.